Hilal Kaplan, Pelikanlar, deve kuşları ve akbabalar. Cumhurbaşkanı Erdoğan, en büyük üzüntümüz ülkemizde hala çetelerden medet umacak kadar zavallılaşan, küçülen haysiyet fukarası kişilerin olduğunu görmektir. Terör örgütleri gibi suç çeteleri de zehirli bir yılan gibidir. Onlarla aynı çuvala girerseniz daha sonra başınıza geleceklere rıza göstermiş olursunuz. MHP lideri Bahçeli, suç ve terör örgütü temsilcilerinin içinde olduğu dış tedarikçileri olan bir tezgahla Türkiye'nin üzerine gölge düşmesi konusunda alçak bir rekabet devrededir. Amaç Türkiye'nin itibarını lekelemektir. CHP bunun üstlenicisi olmuştur. Bu iki alıntıyla yazıma başlamak istedim. Zira yurt dışından servis videolarıyla Soylu'yu sindiremeyen akbabalar şimdi de sanki Cumhur İttifakı içinde bir çatlak veya ayrışma varmış gibi dedikodular yayarak mevzi kazanmaya çalışıyorlar. Daha önce pelikancılar Soylu'ya karşı haberlerini yaptırarak AK Parti içinde ikilik çıkarmaya çalışan çevreler baktılar ki bu iftiraları tutmadı, hedef büyütüp gözlerine Cumhur İttifakı'nı kestirdiler. BBC Türkçe'nin ismini veremediği, AKP'li kaynaklara dayandırdığı ve Soylu hakkındaki iddiaların doğru olduğunu söyledikleri iddiasını içeren haber de buna örnek. Haberde geçen AKP içerisinde 2023 hedefi için Cumhur İttifakı'nın artık gerçekçi gözükmediği de iddialar arasında ifadesi de aslında esas amaca işaret ediyor. Bahçeli'nin şu sözleri de 17-25 Aralık'ta olduğu gibi kafasını kuma gömen deve kuşu misali meslektaşlarıma gelsin. Bu meselede tarafsız kalmak, tribünde oturup üç maymun oynamak bu alçaklara destek vermektir. Sedat Peker'in videoları üzerinden muhalif bir dalga yaratma çabasındakilere gelin biraz daha yakından bakalım. Misal, Peker'in bahsettiği Uğur Mumcu'nun katli dahil pek çok faili meçhul cinayet, Doğru Yol Partisi ve şimdiki muhaliflerin yere göğe sığdıramadığı Erdal İnönü'nün SHP'si yani CHP ile koalisyon döneminde yaşanmıştı. Ya da Mehmet Ağar Susurluk sonrası istifa ettiğinde ondan boşalan İçişleri Bakanlığı koltuğuna Meral Akşener yerleşmişti. Hatta Akşener, ağabey görevini kardeşine devretti diyerek bakanlığa adım atmıştı. Susurluk kazası sonrası yürütülen soruşturmalardan 29'unun 27'sinde Akşener'in imzası vardı. O soruşturmalardan hangi sonucu aldı Akşener? Bu yüzden bazılarınca hala Susurluk sayfasını kapatan İçişleri Bakanı diye anılır. Gelelim Davutoğlu'na. Hükümete Peker'in iddiaları üzerinden vurmaya çalışan Davutoğlu'nun A takımındaki Taha Ün'le Peker'in arasından su sızmıyordu. Hatta Sedat abi diye seslendiği ve Taha kardeşim diye yanıt aldığı videolar, düğününü teşrif ettiği için ettiği teşekkürler halen duruyor. Öyleyse Davutoğlu bu meselede söz almadan evvel en azından kendi ekibinde ayna tutup temiz siyaset çağrısı yapmalı değil mi? Ayrıca Peker'in bahsettiği mitingler kimin başbakanlığı zamanında gerçekleşti Ahmet Bey?
Hodri Meydan videoma karşılık olduğu gibi yine havaya bakıp ıslık çalmayı bırakın ve cevap verin. En kirlisini sona sakladım. HDP eş başkanı Pervin Buldan'ın eşi 90'larda PKK'ya finans sağlayan uyuşturucu ticaretinin kilit isimlerindendi. Faili meçhule kurban gittiği için Kandil'de bir nevi diyet olarak kendisini HDP liderliğine taşıdı. Pervin Hanım'ı eşinin günahlarından ötürü suçlamayalım. Ama bakın 2008 yılından bir haber. DTP'li Pervin Buldan'ın kayınbiraderi Nihat Buldan 90 kilo eroinle yakalandı. Polis Buldan'ın uyuşturucu bağlantısı için gittiği görüşmelerde yengesinin otomobilini kullandığını öne sürdü. Diyeceğim o ki istediğiniz kadar Peker'in iddiaları üzerinde tepinin ama temiz siyaset diye diye ellerinizi yıkama çabanız fena halde sırıtıyor, onu da bilin. Hilal Kaplan. Kenan Alpay, bu filmleri yeniden görmemek için ne yapmalı? Sedat Peker'in sicili kimseye sır değil. Türkiye'de Sedat Peker gibi isimlerin ne türden işleri organize ettiğini, siyaset, bürokrasi, iş dünyası, gayrimeşru ilişkiler ve bütün bunların neticesinde ortaya çıkan boğucu iklimin yabancısı değiliz. Ne Sedat Peker'in beyanlarını esas alıp birilerini suçlama, yaftalama ve itibarsızlaştırma peşinde koşmak ahlak, akıl ve hukuk dairesinde olur, ne de Sedat Peker'in sicilini ama seçili ve konjonktürel sicili tek tartışma konusu yaparak gündeme düşen iddia, ifşa, itham iftiraları görmeden gelebiliriz. Beraat-ı zimmet asıldır ve hiçbir kimse delilsiz, şahitsiz itham edilemez. Bir önceki yazımızdan farklı bir dizi meseleyi yeniden tartışmak niyetindeyiz. Birleşik Arap Emirlikleri'nin de FETÖ ve PKK'nın da Türkiye üzerinden hesapları, tuzakları, saldırıları olur, oluyor da. Muhalefet partilerinin mezkur beyanları fırsata çevirmek, iktidarı yıpratmak ve olası bir seçimde devleti mafyadan ve yolsuzluklardan temizlemek istiyoruz gibi bir kampanyayla halk desteğiyle hükümet olma hesapları da vardır muhakkak. Amerika'sı, Avrupa'sı, İsrail'i, Rusya'sı için de benzer niyet ve gayretlerden bahsetme imkan ve ihtimali de vardır. Bunların hepsi tartışmaya açıktır. Yalnız Sedat Peker hadisesinin iç dinamiklerini görmeden, bu hadiseyi toplumun bir numaralı gündemi haline getiren zaaf ve çelişkilere odaklanmadan yapacağımız tartışmaların hemen tamamı narkoz etkisi de yapar, çürüme ve çöküş yolunu da hızlandırır. Eğer kaçırmadımsa Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu hadise üzerine 17 Mayıs Pazartesi günü açık isim ve adres vermeksizin sadece şu iki cümleyi kurdu. En büyük üzüntümüz ülkemizde hala çetelerden medet umacak kadar zavallılaşan, küçülen, haysiyet fukarası kişiliklerin olduğunu görmektir. Terör örgütleri gibi suç çeteleri zehirli birer yılan gibidir. Onlarla aynı çuvala girerseniz daha sonra başınıza geleceklere rıza göstermiş olursunuz. Evet, bir süredir siyaset ve toplum üzerindeki ağırlıkları tekrar artırdığını gösteren emareler hiç de az değil.
Alaaddin Çakıcı, Korkut Eken, Engin Alan ve Mehmet Ağar'ın Bodrum Marina'da verdikleri resim hiç de hayra alamet değildi mesela. Sedat Peker'in yurt dışına kaçışı, Çakıcı'nın tahliye olma süreciyle ve Mehmet Ağar'ın eski kudretli günlerine döndüğü günlere denk geliyordu. Neticede iktidar savaşının farklı düzlemleri, aktörleri ve rekabet biçimlerinden biri tahakkuk ediyordu. Polis baskınlarıyla mevzi kaybeden, yurt içinde tutunma imkanı bulamayan ve kısa bir süre içinde saygın iş adamı sıfatından hakkında kırmızı bülten çıkarılan sözde çete yöneticisi Sedat Peker'in elinde kalan en etkili silah, tripod ve kameradan ibaretti. Z kuşağı YouTuber'larına taş çıkartırcasına seriye bağladığı beyanlar şimdi Türkiye'de en temel meselelerin yeniden tartışılmasına bir vesile oldu. Neredeyse şartlar eşitlenmiş oldu şimdi. Eline tripod ve kamera alan herkes konuşabilir, herkes savunma veya eleştiri yapabilir. Kaldı ki emniyet, savcılık ve mahkemelerde bu süreçte görevlerini daha bir hassas ölçüyle yapmak durumunda. Ağır ithamlarla, belki de çirkin iftiralarla örülmüş bir dizi konuşmadır bunların hepsi. Ancak üzerinden yaklaşık 30 sene geçmesine rağmen çözülemeyen suikastlarda adı bir numara olarak geçen kişilere karşı da mı üst akıl harekete geçti acaba? El koyulan marinadan tonlarla ifade edilen uyuşturucu trafiğinde adı geçen firma sahipleri neden konuşmuyorlar örneğin? Tamam, yine FETÖ tezgahı ve Amerikan oyunu ihtimalini unutmayalım ama o gemiler nasıl alındı? Bu devasa filolar hangi güzergahta neler taşıdılar ki geometrik büyümeler yaşadı bu genç iş adamları? Mafyaya güvenmek, organize suç örgütlerinin söylemiyle siyaset ve topluma istikamet çizmek olacak iş değil elbette. Ne var ki infaz yasası düzenlenirken, sağlık raporları yazılırken, mahkemelere bilirkişi atanırken, daha önemlisi devletin illegal işleri gördürülürken muteber ve ayrıcalıklı kılınanlar için şimdi kulak asmayın onlara denilince akan sular durmayacak tabii ki. Hiçbir birikim, ufuk ve analiz gücü temsil etmeyen basit trolleri medya patronu ve akil insan ilan edip kamuoyu önüne çıkarmanın nasıl da büyük bir gürültü ve çirkinlikle ters teptiği anlaşılmıştır inşallah. Uzun uzun futbol konuşalım, saatlerce magazin tartışalım, türbe ziyareti adabı üzerine kapsamlı nutuklar çekelim. Hiçbir somut veriye dayanmaksızın alabildiğine soyut, ehliyet, liyakat, adalet tartışmalarına saralım ülkeyi. Ama hakkında kırmızı bülten talep edilen organize suç çetesi sözde yöneticisi SP'nin hiçbir iddiasını tartışmaya, adli ve idari soruşturmaya hacet duymayalım. Biz asıl bu saçma korku filmini çok gördük ve bir daha da görmek istemiyoruz hanımlar beyler. Kenan Alpay.